Merhaba güzel yurdumun güzel insanları, merhaba dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet arkadaşlar, günün öne çıkan haberleri başlıyor. Çaylar hazır mı? Heh, çayları hazırlayın, haberlere geçiyoruz. Bu arada yayınımızı şuradan beğenelim, paylaşalım, yorumumuzu yapalım, destek olalım arkadaşlar. Dolar gidiyor. Mehmet Şimşek kriz büyük diyor. Depremzedelere kazık gibi faturalar geliyor. Haberler başlıyor. Es-salatu vesselam aleyke ya Allah. <laughs> Orasını dolar diye mi bitirsek acaba? <laughs> Şu an aklıma geldi. Evet arkadaşlar, gözümüz aydın. Huu, dolar yirmi bir seksen. Dolar yirmi bir seksen. İşte bu. İşte bu. Acımak yok. Recep Tayyip Erdoğan. <laughs> Ya. Efendim panik yok. Bak. Bu tarz sevinme şekilleri dış güçlerin, dış mihrakların sevinme şekilleri. C H P'liler böyle seviniyor. Ama biz rahatız. Bizim başımızda reisimiz Recep Tayyip Erdoğan'ımız var. İsterse dolar otuz, ister elli, ister yüz elli olsun. Reisimiz Recep Tayyip Erdoğan belediye seçimleri geliyor diye size bir sürpriz yapacağız diyor. Yani memura, emekliye güzel zamcık vereceğiz diyor. Tamam, belki doğalgaz faturalarını sıfırladık. Bundan dolayı da ekonomiyi, enflasyonu düşük gösterdik. Burada bir katakulle yapmış olabiliriz. Ama önümüzde belediye seçimleri var. Belediyeleri tekrardan geri almak için güzel bir zamcık sizi bekliyor diyor. Tabi burada ne yapacağız diyor. Olmazsa olmaz, işverene de destek olacağız diyor. on bir bin beş yüz lira. on bir bin beş yüz lira olacakmış asgari ücret. Sözde gazetecilerin söylediği bu. Olur olmaz bilmiyorum ama on bir bin beş yüz dediklerine göre muhtemelen bunlar on bin lirada sabitleyecekler. Genelde gazetecilerin kulağına on bir bin beş yüzü verirler, verirler, verirler. Ne olur? Bir böyle dudak payı bırakırlar reise hüpletsin diye. dokuz bin sekiz yüz derler. Reisimiz Recep Tayyip Erdoğan da ya olur mu öyle şey ya? Düz on bin ya.
Milletime feda olsun ya. Millet de alkışlar. Evet. Memura da yirmi iki bin değil de yani on sekiz, on sekiz bin yeter la size, yeter de artar bile. Memur tayfasısız la. Allah yediğiz önünüzde, yemediğiz arkasında. Sağ olsun Recep Tayyip Erdoğan aga, değil mi? on sekiz bin lira yeterli tabi. Ne olur baba, belediye seçimlerinden önce de bir zamcık yapar, yirmi iki yaparız. yirmi ikiyi şimdi yapmayız ama bir sene sonra yaparız. Oradan da kar ederiz. Belediye seçimlerinde kazandıktan sonra Allah'ın izni inayetiyle o zamana tabi batmazsak, hele bir o zaman gelsin de. Dolar gidiyor. Memo yetiş Memo, dolar gidiyor. Ey yavrum. Kurban Bayramı geliyor. Tabii fakirler, garibanlar, fakirim diyenler. Bir parça et olsa da çoluğuma çocuğuma yedirsem diyenlerin bayramı Kurban Bayramı. Kimisi için tabii ki kurbanla ilgili efendim vahşet diyen de var. Değişik değişik şeyleri söyleyen de var. Bu bir ibadettir, biz ibadetimizi yerine getiriyoruz diyen de var. Herkesin görüşü kendine. Ben olaya farklı bir açıdan bakıyorum. Şimdi Kasaplar Federasyonu kurbanla ilgili demiş ki küçükbaş hayvan fiyatları yedi sekiz bin T L. Küçükbaş. Büyükbaş da ortalama seksen dört bin T L. Tamam mı? Ortalama. Ha tabii bu şehrine göre değişir. Ortalama almış. Kasaplar Federasyonu İstanbul'a göre söylemiştir. Kars'tan, Ardahan'dan, Iğdır'dan, Erzurum'dan hayvanın gelip yol masraflarını, İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de ne bileyim çadır masraflarını, bunların hepsini, hayvan pazarı masrafını da, ulaşım masrafını da içine koymuştur. Bir hayvan için istenen paranın seksen dört bin lira olacağını söylemiştir. Yerinde belki daha ucuzdur, daha indirimlidir. O işi bilmiyoruz. Tabii şimdi fakirler ve garibanlar için kurbanlar kesilecek, onlara et dağıtılacak. Arkadaşlar, bir kere böyle bir şeyi yapmanız kesinlikle yanlış. Böyle bir şeyin yapılmasını ben A K P'ye ve Erdoğan'a hakaret olarak sayarım. Kurban Bayramı'nda velev ki etrafımda birisinin olur da kulağıma gelir, kurban kestiğini ve fakirlere dağıttığını duyarsam şikayet ederim. Sen reisime hakaret ediyorsun, A K P'ye hakaret ediyorsun. yirmi üç sene bu ülkeyi yönetmiş bir iktidar Türkiye'de ne fakir bıraktı ne aç bıraktı. Herkesi zenginleştirdi ki şu anda yüzde elli iki ile oy alıyor. yüzde elli iki ile oy alan bir parti varsa ve bu ülkede birisi de çıkıp ben fakirim açım diyorsa haindir, teröristtir. Bu kadar net arkadaşlar. Bu kadar net. Ve Kurban Bayramı'nda olur da kurban keselim, fakirlere yardım yapalım diyen varsa etrafınızda direkt polise şikayet edin. Bu reisimize hakarettir. Ben bunu reisime hakaret olarak sayarım. Erdoğan'a kimse hakaret edemez. Herkes haddini bilecek. Herkes haddini bilecek.
Kurban murban kesmek yok. Kurban murban kesmek yok. Fakire fukaraya dağıtmak yok. Çünkü fakir yok. Fakir yok. Eğer birisi çıkar bu ülkede fakir var derse vallahi vatan hainidir, billahi vatan hainidir. Durun bir çay içeyim lan. Ya terledim ya. <laughs> Ne diyordu Göte dedem? Bu ışıltılı hayatı siz istediniz. seksen dört bin lira nedir la? Alacağım bir tane tosun, yedi hisse kessen yani otuz kilo et düşer mi düşmez mi belli değil. Yani <laughs> en az iki hisse girsen yani on beş bin lira yirmi bin lira bandında olur hisseler. En az kırk bin lira olur. Bir hisseyi dağıtayım desen, bir hisse de eve kalsın desen kırk bin lira. Genelde insanlar et ihtiyacını kurbandan kurbana görürler. Gidip kasaptan ne yediği belirsiz hayvanı eti alacak değiller sonuçta. kırk bin lira. Bu kırk bin lirayı kim verebilir? Asgari ücretli bir aylık maaşıyla yedi sekiz bin lira verip gidip şey mi kesecek? Küçük baş mı kesecek? Yok. E olsun olsun. <laughs> Ya kardeşim kurban da kesmeyiz sonuçta yani. <laughs> Ne olacak yani? Zaten zengine farz yani, bizimle bir alakası yok. Biz fakiriz değil mi? Ey yavrum ey. Efendim Milli İstihbarat Teşkilatı'nın başına Hakan Fidan gitti, yerine İbrahim Kalın, Kalın İbo geldi. İbrahim Kalın gelmeden önce tedbirini aldı. İlk işi Yavuz Bingöl'le olan konserini iptal etmek oldu. İbrahim Bey'imiz türkü söylemeyi sever, saz çalardı. Ne oldu acaba? Yani MİT'in itibarı sarsılır diye mi bu konseri iptal ettin? He? Sormak lazım gerçekten. Bir MİT başkanı o konserde türkü söyleseydi, saz çalsaydı ne diyeceklerdi? Ola koskoca MİT'i türkü bara mı çevirmişler diyecekti. Yoksa eski MİT gitti yerine Ozanlar Derneği mi geldi diyeceklerdi. Ne diyeceklerdi? He? Oldu olacak İbrahim Kalın. Baba halay çekin ya. He? Biri türkü söyleyin, biri saz çalın. Bir de davul zurna koyduk mu al sana. Tello gider, yan gider, tello, basma yaram kan gider, tello. Şu dağı aşam dedim tello, yare ulaşam dedim tello. Bir hayırsız yüzünden tello, hırkıza paşam dedim tello.
Neyse konumuza geri dönelim. Bak bizim büyüklerimiz der ki aslını yitiren haramzadadır. <laughs> Yani onun için gerek yok böyle şeylere. Bir MİT başkanının bir türkü söylemesini isteriz. Saz çalmasını isteriz. Niye konser iptal ettin? Ha? Niye konser iptal ettin? Sormak lazım. Bunların hepsi bir kenara dursun. Bomba haber geliyor arkadaşlar. on beş Temmuz sonrasında toplumun belli bir bölümü terörist ilan edildi. Birileri tarafından mimlendi. Öcü dediler, şucu dediler, bucu dediler. Ve siz de inanıp onlar ne dediyse aynı sakızı çiğnediniz, peşinden gittiniz. Today's Zaman, Zaman Gazetesi'nin yurt dışı e, gazetesi Today's Zaman'ın kurucusu Bülent Keneş. Bu Finlandiya ile İsveç mi? Bunların e, Avrupa Birliği'ne girme muhabbetinde Türkiye'nin imzası gerekiyordu. Bülent Keneş'i istemişlerdi. Onlar da dediler ki bakın işinize kardeşim, atıyorsanız imzayı atın, atmıyorsanız hadi güle güle. Kimseyi vermiyoruz. Şimdi Bülent Keneş diyor ki bir dakika. İbrahim Kalın MİT Başkanı oldu. Mehmet Şimşek Hazine Bakanı oldu. İkisi de koltuk sahibi oldu. Bunların ikisi de bizim gazetemizin yazarları kardeşim. Biz teröristsek bunlar da terörist. Biz suçluysak bunlar da suçlu. Ben bana terörist diyen zihniyet bunlara makam mevki veriyor, koltuk sahibi yapıyor. Ya arkadaşlar, bazı şeyleri görebilmeniz için bu haberlerin yapılması gerekiyor. Birilerinin ağzındaki sakızı alıyorsun, çak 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 çiğniyorsunuz. Olan size, eşinize, dostunuza, akrabalarınıza oluyor. Bunlara hiçbir şey olmuyor. Bak sekiz senedir hiçbirine bir şey olmamış. Gitmiş Zaman Gazetesi'nde yazı yazmışlar. Bugün Zaman Gazetesi'nde çalışıyor diye, ne bileyim çaycı diye insanlar cezaevinde. Adı sanı bilinmeyen insanlar cezaevinde, köşe yazarı olan Zaman Gazetesi'nde çalışan insanlar makam mevki koltuk sahibi. Bazı şeyleri görebilmeniz lazım. Aptal olmayın diyoruz. At gözlüğünüzü çıkartın diyoruz. Bazı şeyleri görün diyoruz ama siz diyorsunuz yok biz aptalız böyle iyiyiz. E daha size ne diyebiliriz yani? Daha size ne diyebiliriz? Adam oradan söylüyor, bunlar bizim köşe yazarlarımız kardeşim. Beni, bana terörist diyen zihniyet bunları nasıl kalkıp da bakan yapar? O zaman ben terörist değilim. Böylelikle aslında bunların terörist olmadığı ama birilerinin bile bile bunları terörist ilan ederek o koltuklarını sağlamlaştırdığı da ortaya çıkıyor. Bunu düşünmemize sebep oluyorsunuz. Yapmış olduğunuz atamalarla. Diyor birileri. <laughs> Lan sosyal medyada falan böyle şeyler görüyorum. Aman Allah'ım diyorum ya Rabbim ya Resulallah.
Efendim depremzedelere kazık gibi faturalar gelmeye başladı. Halk T V'nin haberine göre. Deprem bölgesinde elektrik dağıtım şirketleri faturaları ertelemiş. Deprem bitmiş, seçim geçmiş, A K P oyu almış. Oyu aldıktan bir hafta sonra depremzedelere elektrik faturaları kol gibi değil arkadaşlar, kazık gibi gelmeye başlamış. üç aylık, dört aylık elektrik faturaları yedi bin lira, yedi bin yedi yüz lira gibi rakamlar geliyor. Depremzedeler mağdur, feryat ediyor. Yetiş ya Tayyip, yetiş ya Erdoğan diyor. Şimdi arkadaşlar,
Canınız cehenneme sizin. Canınız cehenneme.
depremzede de olsa benden bir farkı yok, senden bir farkı yok. Değil mi? Bir farkı yok. Bu ülkenin vatandaşıyız. Bu ülkeye vergi veriyoruz. Değil mi arkadaşlar? Heh. Mecbur o faturaları ödeyeceksiniz. Kader planında deprem vardı. Bu depremle karşılaştınız. Heh. Kader planı bitti. Evleriniz dikiliyor. Artık faturaları bir zahmet ödeyin. Bir zahmet ödeyin. Yani. Bu kadarını da yapın yani. Yani seçim döneminde bilmiyorum, sosyal medyada konuşulan haberler e, para dağıtıldığı yönünde. Bazı Alevi köylerine gidip para vermek istemişler ama onlar kabul etmemiş yönünde. Bazı haberler geliyor kulağımıza. Bilmiyoruz yani. E, verdiği parayı da faturayı göndererek geri alması lazım. Demek ki <laughs> artık para verdi vermedi, ben sosyal medyanın yalancısıyım yani. Yani vermediyse eyvallah. Ama verdiyse ya Tayyip kimseye bedava para vermez. <laughs> Lan arkadaş ya. <laughs> Ya Recep Tayyip Erdoğan. Tık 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 tık. Recep Tayyip Erdoğan. Ya reis siler siler, merak etmeyin. Sizi yarı yolda bırakmaz. Bizim öyle bir liderimiz var. Korkmayın ya. Siz de hemen tedirgin oluyorsunuz. Hemen korkuyorsunuz ya. Şimşek, hazır mısın? Hazine ve Maliye Bakanımız Mehmet Şimşek geldi arkadaşlar. Nebati gitti, yerine Mehmet Şimşek geldi. Biz o Nebati'nin ışık saçan gözlerini unutmayacağız. Epollo babacık, ne, neydi o? Epotlo, neydi? İşte ona benzer şeylerini unutmayacağız. Onun o kelebekleri öldüren gülüşü var ya, onu hiç unutmayacağız. Tabii o var ya o. Nebati tabii görevi devrediyor Mehmet Şimşek'e. Bir oh çekiyor. <laughs> <laughs> Yok böyle bir şey. Bir oh çekti var ya. Yani bıktım lanet olsun. Al ben batırdım. Ne halin varsa gör. Der gibi bir o. Şimdi Mehmet Şimşek görevi devraldı. Yakın çevresine demiş ki vallahi beklediğimden durum daha da vahim. Daha da kötü. Daha zorlu şartlar var. He, bunu kim söylüyor? Ekonomist Artunç Bey mi? Aytunç Bey mi? O söylüyor. Peki dönüp şu soruyu sormam lazım. Mehmet Şimşek yakın çevresine bunu söylüyor. Yakın çevresi de bu ekonomiste bunu söylüyor. Mehmet Şimşek bunun duyulmasını istemiyor, yakın çevresine söylüyor. Çıkıp gazetelere söyleyebilir. Ama yakın çevresi bunu Aytunç Bey'e söylüyor. Aslında burada halka size doğru düzgün zam yapmayacağız maaşlarınıza ama aldığınız ürünlere bol bol zamcık yapacağız, tamam mı? Verdiğiniz vergileri iki ile üç ile katlayacağız. Bunun sebebi de durum kötü, tamam mı? Kurtaramıyoruz. Kurtarmamız için bunu bir an önce yapmamız lazım. Siz bu zamcıkları gördüğünüz zaman önden hazırlıyoruz sizi. Bu tarz haberleri basına sızdırarak. Ekonomistler üzerinden, yakın çevre üzerinden falan. Siz de ne yapıyorsunuz? Ya abi zaten ülke batmış. Ne yapsın adam, yapmak zorunda. Sizi buna böyle hazırlıyorlar. Bu A K P'nin bu zamana kadar yapmış olduğu taktiklerden birisi. Her kriz döneminde bu tarz ekonomistler, yeri gelir gazeteciler, yeri gelir eş dost akrabalar. Efendim Hazine ve Maliye Bakanı dedi ki durum çok kritik. Erdoğan dedi ki o bir çıkmaza girdik. Tabii bunların hepsini biliyoruz biz zaten. Burada bu adamın yapacakları da sınırlı. Giren halka girecek, giren memura girecek, giren emekliye girecek, giren vatandaşa girecek. Gene kazanan işveren olacak. A K P'nin yirmi üç senesinde parayı katlayan işveren, kaybeden işçi ama oy veren işçi sınıfı. Hak edene hak ettiği muameleyi yapmak lazım. Hani sokak röportajında dayıya soruyorlar, efendim doları nasıl buldunuz? Dolar yükseliyor. Dolar yükselmiyor dedi. Siz fakirsiniz. <laughs> Aynen öyle. Birine de soruyorlar İngiltere'den mi bir yerden gelmiş? O da diyor ki beter olun kardeşim. Beş sene sonra tekrardan seçim olsun, gidip bu sefer daha beter olmanız için Erdoğan'a oy vereceğim. Niye? Ben gittim yedi saat sıra bekledim. yedi saat yol gittim. yedi saat sıra bekledim. Ama gördüm ki durumu kötü olanlar Erdoğan diyor. O zaman bana da Erdoğan demek düşüyor. Demek ki millet memnun, acımak yok. İzmir'de bir abimizle konuşuyoruz. Şimdi e, demiştim ya bedava ekmek dağıtıyor. E, Allah razı olsun. Allah birini bin etsin. E, helalinden kazanıp helalinden insanlarla paylaşanlara. Ya diyor adam bana diyor ki seçimden iki gün önce, affedersiniz dıbbigimi yapsalar gene de Erdoğan'a oy veririm. Dıbbigimi yapsalar gene de Erdoğan'a oy veririm. Tamam.
Seçim bitti, biz ekmeği kestik. Demek ki dedik herkes zengin. Herkesin maddi durumu iyi. Adam gelmiş, ya abi neden ekmek dağıtılmıyor? Neden? Dedik herkes zengin, maddi durumu iyi, baksana. Yani gerek yok ekmek dağıtmamıza. Ya olur mu öyle şey, buradan fakirler ekmek alıyor, fakir fukarayı neden düşünmüyorsunuz falan, zor durumdayız, ben bile evime buradan ekmek alıp götürüyorum. Abi sen Erdoğan'a oy vermedin mi? Evet, evet. Tamam o zaman. Demek ki zenginsin, maddi durumun iyi. E, fakirsen niye Erdoğan'a oy verdin? Erdoğan'la ne alakası var? Benim demek ki rızkım bu kadar. Kafa bu. Kafa bu. Yani hükümetin vermiş olduğu asgari ücreti veya asgari ücretin altında olan emekli maaşını rızık olarak Allah'ın verdiğini zannediyor. Bu kafa, bu kafayı düzeltemezsin. Bu kafa aç kalarak düzelecek. Aç kalarak düzelecek. Aç kalarak sorgulayacak. Bazen aç kalmak iyidir bu millet için. Bakmayın. Bazen aç kalmak lazım. Aç bırakmak lazım birilerinin uyanması için. Madem oy verdin, buyur kardeşim. Adam getirsin sana bedava ekmek dağıtsın. Ben niye cebimden veriyorum? Efendim Kemal Kılıçdaroğlu seçimi kaybetti. Bu kaçıncı seçim oldu? on mu oldu? on oldu galiba. Sayamadık. Neyse. Şimdi istifa etmesi bekleniyor. Yani Yılmaz Özdil'in de iki seçim arasında yazmış olduğu o yazı partinin eski genlerine geri dönmesi lazım. Yani Ergenekoncu yapılanmanın tekrardan partinin içine yerleştirilmesi lazım ki sözde e, Türkiye'yi tekrardan alalım. Oysa ki bin dokuz yüz elliden beri C H P iktidara gelmemiş. E, bu kafa şimdi bu partiyi tekrardan alabilmek için gazeteciler vasıtasıyla e, C H P'ye yükleniyor. Kılıçdaroğlu'nun bir an önce koltuğu bırakmasını istiyor. Gazeteciler soru yağmuruna tutuyor. E, C H P'li Faik Öztırk. Faik Bey'e sormuşlar. Kılıçdaroğlu istifa edecek mi, etmeyecek mi? Biz diyor çadır partisi miyiz diyor. Biz kökleri sağlam bir partiyiz. Hep beraber istişare yaptık diyor. Niye istifa etsin diyor. Değil mi? Evet. Neden istifa etsin? Bunun yanı sıra efendim İmamoğlu'yla Kılıçdaroğlu arasında bir gerginlik falan varmış diyorlar. Hayır, böyle bir şey yok diyor. Yani sonuçta neden istifa etsin? Daha e, kaybettireceği on on beş tane seçim var değil mi? E, sırada belediyeler var. Belediyeleri de kaybettirir. Ondan sonra rahat bir şekilde zaten yetmiş dört yetmiş beş yaşına gelir. Sağlık sebeplerinden dolayı partiyi bırakıyorum der. Ne haliniz varsa görün der. Ha bu arada e, tabii ki belki Kılıçdaroğlu'nun e, istediği olur. Erdoğan vefat eder.
E, şayet vefat ederse bu sefer de tekrardan seçime gidilir. O zaman inşallah aday olmaz. Partiden birisini, yani ne olursa olsun fark etmez. E, yok efendim e, Kürtler buna oy vermez. E, Zazalar şuna oy vermez. Türkler bunu desteklemez değil. En güçlü aday kimse öyle bir durumda karşısına onu çıkartır. Ona göre bir şeyler yapar diye umuyoruz. Yoksa bu böyle gelmiş böyle gider. E, Kemal Kılıçdaroğlu bırakmazsa bu partiye oy verenler bırakır. O da belediye seçimlerini de C H P'nin kaybetmesi demektir arkadaşlar. Tabii biz burada Kılıçdaroğlu'nu eleştirdiğimiz zaman Kılıçdaroğlu benim babamın oğlu değil. Tamam. Ne Erdoğan ne Kılıçdaroğlu fark etmez. Yeri gelir desteklerim, yeri gelir eleştiririm. Nasıl Erdoğan'ı eleştiriyorsam Kılıçdaroğlu'nu da öyle eleştiririm. Ama ne hikmetse aynı bu A K P'lilerde olduğu gibi ufak bir eleştiri geldiği zaman bakıyorum takipçilerimizden çatlak sesler gelmeye başlıyor. Tabii ki eleştirin beni. Beni eleştirebilirsiniz. Ama ben bir şeyi gördüysem ve eleştirmem gerekiyorsa yok bu Kemal buna yazık, yok efendim bu suçsuz, seçimi kaybettiler, çaldılar, şu bu, çaldırma kardeşim. Çaldırma. Çaldırma. Allah Allah. yüz doksan bin sandık var. yüz yirmi bininden belge gelmiş, ıslak imzalı belge gelmiş ilkinde. Diğerlerinden alamamışsın. İkinci seçimde yüz doksan bin sandık var. yüz elli bin belge gelmiş, diğerini alamamışsın. Allah Allah. Hiçbir yerde yapılanamıyorsun. Hiçbir yerde yapılanman yok. Doğru düzgün. Destek veren halk yok. Sandıkta görev, görevlendireceğin doğru düzgün adamın yok. Çıkmışsın ben bu seçimi kazanacağım. Nasıl kazanacağım? Ondan sonra da çaldılar. E çaldırırsın tabii. Ya onu da ben mi yapacağım ya? Onu da ben mi yapacağım yani? Allah Allah. Ve bize oy verin, biz iktidara gelelim, sizi rahatlatalım. E sen ne yapacaksın? Hiçbir şey. Gidin genel merkezde çay için. E bırakın bunu da eleştirelim yani. Yar saçların lüle lüle, Soylu sana güle güle demiştik dünkü videomuzda. Soylu üzgün, Soylu'nun yüzünden düşen bir parça. Soylu tedirgin, Soylu Sedat abimizin gelir de söylediklerini gerçekleştirir diye yüzü düşmüş. Elindeki en büyük kozu almışlar, onu ortada bırakmışlar havası veriyor. Sedat Peker kıs kıs gülüyor. Huhu, geliyorum diyor.
Bakalım önümüzdeki günlerde Soylu'yu ne bekliyor? Tabii ki bu taraftan okuduğun zaman ooo Soylu'ya büyük kazık attılar. Erdoğan Soylu'yu elinin tersiyle itti diye düşünebilirsiniz. Ama diğer bir taraftan baktığınızda seçimden bir iki hafta önce birinci turda Erdoğan'ın, Kılıçdaroğlu'nun ve diğer partilerin ne oy alacağını bilen Süleyman Soylu. İkinci turda Erdoğan'ın ve Kılıçdaroğlu'nun ne kadar oy alacağını bilen gene Süleyman Soylu. Hatta A K P'nin ne kadar milletvekili, C H P'nin ne kadar milletvekili alacağını bilen gene Süleyman Soylu. Seçim döneminde yapılan çalışmayı zaten biliyorsunuz. Gazeteci Cevheri Güven de bu konuyla ilgili Y S K'nın İçişleri Bakanlığı'na vermiş olduğu bir uçtan bahsetmişti. Ve bu uç üzerinden sisteme gir, sistemde silmen gereken yeri sil veya düzeltmen gereken yeri düzelt. A K P'nin oylarını yüksek göster, C H P'nin oyunu düşük göster. Böyle bir sistem, bilmiyorum yalan gerçek, ne oldu ne bitti, kim üzerine gitti gitmedi orasını size bırakıyorum. E şimdi bunun mükafatı İçişleri Bakanlığı'ndan alınmak mıydı? Hı? Alınmak mıydı yani? Tabii ki gazeteci camiası alttan gelen bir ses İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun ya Ankara'da ya da İstanbul'da belediye seçimlerinde aday gösterileceği ve böylelikle Ankara'nın veya İstanbul'un ikisi olmasa bile birinin tekrardan A K P'ye kazandırılmak istendiğine dair bir haber geliyor. Tabii ki İçişleri Bakanlığı'nda seçim döneminde yapmış olduğu projelerden dolayı, desteklerden dolayı Soylu'ya böyle bir şey verilebilir mi? Verilebilir. Ama diğer bir açıdan düşündüğümüzde Soylu'nun istifa ettiği dönemde bir kişinin çıkıp çatıdan bir yerden atlama şeyi vardı Soylu gitmesin diye. Soylu'yu görevden aldılar. Bir Allah'ın kulu çıkmadı çatıya. Bir Allah'ın kulu intihar girişiminde bulunmadı. Soylu yoksa ben yokum deyip istifa edenler de olmadı. Kendini zehirleyenleri de görmedik. Aslında bu da bize neyi gösteriyor arkadaşlar? Bu işin, intihar işinin hikaye olduğunu, proje olduğunu, birileri tarafından hesaplanmış, içeriye subliminal bir mesaj olduğunu gösteriyor. Ben istifa ediyorum diyor Soylu, millet çatıya çıkıyor. Demek ki çatıya çıkanlar da Soylu'nun adamı diye düşünmemize sebep oluyor. Bile bile hazırlanmış bir tezgah. Zaten Erdoğan'ın Soylu'yu istemediğine dair, Soylu'yu istifa ettireceğine dair bazı şeyler vardı. Ama ne oldu? Devlet Bahçeli engel oldu. Devlet Bahçeli engel oldu. Şimdi burada Devlet Bahçeli'nin seçimden bir gün sonra Türk, Türkiye değişecek, Türkiye'de her şey değişecek. Yani bir nevi yer yerinden oynayacak, çok farklı şeyler olacak ama umarım Türkiye değişmez diye bir çıkış yapmasını da Soylu'nun kabinede olmamasına, görevden alınmasına ve bunu bildiği için de Erdoğan'a tepki göstermesine ve bundan dolayı da Erdoğan'ın işte yardımcılık görevini kabul etmemesine de bağlayabilir miyiz?
Buna uzmanlarımız ne diyor bilmiyorum. Ama ben ne diyorum? Olabilir diyorum. Her şey olabilir. Kimse en güçlü adamını, en güçlü kozunu A K P Erdoğan tarafından hiç edilmesine, İçişleri Bakanlığı gibi en önemli bir projeden men edilmesine müsaade etmez. İstemez. Biz sana destek olduk, biz seni buraya getirdik. E, sen benim en önemli adamımı ne yaptın? Diskalifiye ettin. E, bunun karşılığında bir şey vermesi gerekir. Bu da tabii ki İstanbul veya Ankara'da Soylu'nun görevlendirilmesi. Kazanır kazanmaz orasını bilmiyorum. Ha bu saatten sonra kazansa ne, kazanmasa ne. Görelim Mevlam neyler, neylerse güzel eyler.